Merhaba Efe Oyunda takipçiler, ben Efe Haymana. Bugün arkadaşlar Euro Truck Simulator iki oynuyoruz. Ee, şimdi o zaman gazımıza basalım. Bismillah. Bu benim yaptığım el yapımı direksiyon seti arkadaşlar. Şimdi hemen arabamızı çalıştıralım ve yolculuğumuza başlayalım. Bu arada havuç taşıyoruz. Havuç havuç. Evet, yolumuza başlıyoruz. Evet, yolculuğumuza başlıyoruz. Bu arada şuradan sinyal de vereceğim arkadaşlar. Bu arada bir dakika, direksiyonu şöyle ayarlayayım setimizi. Evet. Şöyle bir sinyal de verelim. Oo, dorse hasarı var, bir dakika. Abi ben nasıl dönüş yaptım ya? Geri gel, geri gel, geri gel. Bir dakika. Bir dakika, çarpmasak iyidir de. Bir yolculuğa çıkamadık ya. Hah, tamam. Bu arada arkadaşlar direksiyon kamerasını da şu anda görüyorsunuz. Üste aldım çünkü navigasyonda bana görün isterim nereye gittiğimizi. Arkadaşlar şimdi, şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Bu kanalı açmak nereden aklıma geldi? Efe Oyunda kanalı şeyde gördüm. Bu Minecraft introsu yapan bir tane çocuk vardı. Efe Oyunda, Efe Efe Oyunda, Efe Oyunda, Efe Oyunda diye. Ben de aklıma oradan çağırdı. Dedim Efe Oyunda diye bir kanal açayım abi. Yani en azından hani YouTube telif atacak olursa da ismi olmadı Efe Oyunda değil de başka bir isim buluruz arkadaşlar ama güzel isim yani. E, bu, bu arada bu kanalın sahibi de Efe Oyuncu kanalının sahibi yani benim arkadaşlar. E, benim e, o kanalı bu arada ne olacaksınız arkadaşlar, gene telif yedi bir şekilde. Allah dur, çarpması iyiydi. Arkadaşlar o kanal gene telif yedi maalesef. Yani gerçekten bayağı kötü bir şekilde telif yedi. Hem de çok saçma bir videodan telif yedim. Super Mario üç D World videosundan telif yedim arkadaşlar. O da gerçekten kötü bir bir şey oldu. Yani gerçekten bayağı kötü. Allah, kırmızı ışık var burada. Allah abi tüh be. Size konuşurken kırmızı ışık kaçırdım tüh. Lan bu niye geri gidiyor?
Sezonundaki vadesi geçmiş borçları nedeniyle Konyaspor'a yüz elli Euro ceza verdi.
Ya bazen bu yaptığım pedalda bir kafayı yiyordu arkadaşlar. İşte arkadaşlar dediğim gibi bu kanalın sahibi de benim. O yüzden e, nasıl söyleyeyim yani. Aslında bu videoyu niye çekiyorum? Biraz da muhabbet için falan da çekiyorum. Biraz da E T S oynamak için de çekiyorum yani. Euro Truck Simulator iki de biraz oynayayım dedim. Arkadaşlar biraz da sohbet muhabbet videosu olsun dedim. Hem sizle biraz konuşurum hem de E T S oynarım dedim. Araba süreriz. Arkadaşlar American Truck Simulator iki de gelecek. Haberiniz olsun. Onu da çekeceğiz. O da bende var. Bu oyunlar nasıl indiriliyor? Bunları Steam'de indirmedim ben bu arada. Gerçekten bayağı da güzel. Torrent indirdim. Torrent'le. Yakında arkadaşlar Poppy Playtime videoları gelecek. Yarın Poppy Playtime Chapter bir videosu gelir. Öbür günde işte şey gelir. Chapter iki videosu gelir. Böyle böyle bir şeyler yapmaya çalışacağım ki bu kanal da büyüsün çünkü. Amacım arkadaşlar bu kanalı da büyütmek. Efe Oyuncuoğlu kanalı gibi yapmak istedim. Böyle bir şey yapmak istiyorum. Böyle bir ateş yapmak istiyorum. Allah dur lan, kırmızı ışığa geçmeyelim de gene ceza yemeyelim. Sonunda da Kuzucuk diye bir yere geçtik. E, Edirne yirmi üç kilometre bir Edirne'miz var. Kırmızı araç. Çekil kenara. Biraz agresifim tırda. Bu arada arkadaki müziği duyuyorsunuz arkadaşlar. Teyzeme açtırttım E T S iki sırf sürüyorum diye. Lan o ne biçim? Lan yine kırmızı ışık kaçırdım. Aa ceza yazma bu sefer. Neyse arkadaşlar yapacak bir şey yok. Kırmızı ışık kaçırdık gene ama ne yapalım artık, bunda ceza yazmamış polis. Çünkü polis yoktu. Neyse arkadaşlar işte. Ee, bu arada benim yaptığım hareketleri yapmayın. Bu sonuçta bir oyun. Siz trafik kurallarına uyun. Ki güzel bir sürün ara aracınızı. Ben öylesine sadece eğlence olsun diye yapıyorum. Buradan mı giriyorduk? Ha. İstanbul'a gidiyormuş. İstanbul'a havuç götürüyoruz. Havuç havuç. Allah Allah, buradan da arkadaşlar camdan gözüktü mü tır geçti. Oğlum. Ne lan? Oğlum araç ne maneti? Allah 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 Allah. Oo. Oo. Abi oyuna ne oldu lan? Abi geri al abi, geri al, geri al, geri al, geri al, geri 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 geri. Allah doğru şey hasar verdik. Yok. Ha yok lan, benim araç hasar yemiş gene.
Arkadaşlar bir dakika. <laughs> Abi kaldım böyle lan. Aha lan tam tam zamanı. Şimdi arkadaşlar, bu arada arkadaşlar yani gerçekten bir ücret de ödeyelim buraya. Şu buradan mı ödüyoruz ücretimizi? İşte geliş ücretini ödeyemedik herhalde. Öyle bir kaza oldu ki adam motor şanzımanı hemen servise gidin bir fırsattı diyor. Çünkü motorun şanzımanının ağzına ettik arkadaşlar. Hmm. Denetim istasyonu ihlali mi? O ne lan? Abi E T S'de böyle bir şey mi var şimdi? Ne, dayım da beni izliyor burada. Bu arada arkadaşlar dayımı da görebilirsiniz şu kamerada. E, direksiyon kamerasına dayım da gözüküyor bir yandan. Biraz arkadaşlar böyle sohbet edelim, muhabbet edelim diye de aslında bu videoyu yapıyorum bir nevi bir nevi de yani. Öyle çok hani şeyim de değil ama American Truck Simulator iki o da gelecek arkadaşlar. Forza dördü ee, şimdi olabilir. Çünkü bu oyun kanalı sonuçta abi. O gelmeyebilir arkadaşlar. Bu bilgisayar onu kaldırmıyor. Yakında belki çok güzel bir toplama kasa toplarsam belki o zaman olabilir yani. Hatta arkadaşlar e, bugün bayağı bir iş yaptım. Bugün biliyorsun ben balık da besliyorum. E, yani can da bakıyorum. E, benim bugün Japon balığım arkadaşlar maalesef yenmiş. E, gerçekten yemişler yani. Benim Japon balığımı yemiş balıklar. E, arkadaşlar guramiler yemiş. Guramiler de niye yedi onu da hiç bilmiyorum. Guramiler barışçıl balık diyorlar Japonlara. Ama maalesef abi yemişler yani. Yapacak bir şey yok. Araç. Bak emniyet şeridinden giderim ona göre. Ha, tamam. Bu arada şarkıyı duyabiliyor musun? Valla ben şu anda efkarlandım gidiyorum. Düştüm yollara, efkarlandım gidiyorum. Ee. Ha bu arada arkadaşlar benim, benim abi gelişmeleri hiç anlayamıyorsunuz. Çünkü e, yani Efe Oyunculuk kanalından gelişmeleri bildiririm fakat ihtar yediğim için bildiremiyorum. Arkadaşlar şimdi şöyle bir şey oldu. Ee, nasıl anlatayım size ya? Bu arada uyku, uykumuz var mı? Benzinimiz var mı? Varmış abi. Uykumuz var, benzinimiz var. Tamam geçelim oraya o zaman. Burada kaç kilometre? Şuradan bakacağım bir F beşten. Evet. Bayağı bir yolumuz varmış. O yolda da sizle muhabbet ve sohbetler edelim. Allah.
Toplam yirmi lira milyon puan.
Abi böyle yani. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bu şekilde değişik bir hayatımız var. Yani YouTube'dan da yemediğim ihtar kalmadı zaten. Saçma sapan bir videodan da ihtar yiyeceğimi kim bilebilirdi ki yani. Abi saçma sapan bir ihtar. Ne? Abi sebepsiz nasıl kaza? Arkadaşlar abi kazaya sebebiyet neden yani? Ben bir şey mi yapmadım ki? Oyun herhalde hatalı.
Bunu buraya koyayım da çalarsa açın dolapta dersin şeker ilacı abinin dolabında.
Evet, devam edelim oyunumuza. E T S iki oyunu dedim. Bugün de Euro Truck Simulator iki. Arkadaşlar oyun nasıl indirilir videoları gelecek. Ama şeyden korkuyorum şimdi. Ee, o e, ne o videoya? Ee, Super Mario. Neyse arkadaşlar, e, işte dediğim gibi hani pek de bir video paylaşmak istemiyorum dediğim gibi, çünkü e, YouTube yani Super Mario üç D World bilgisayar nasıl indirilir videosuna telif attıysa E T S iki bilgisayar nasıl indirilir videosuna telif atar. Bu arada arkadaşlar kamera durdu. Bilgisayarı masa üstüne attı. O ara ara yani benim tabii şey olduğu için masa üstüne atınca arabayı kontrol edemedim. Araba dağa çıkmış abi, zor aldım oradan tırı. Yani gerçekten bayağı zor aldım. Neyse devam ediyor şimdi. Hasarlı olmadı. Biraz gösteririz aracımızı. Zaten bir şey de değil yani. Geçmedi mi yolu? Ama tesbih olayı da sallaydık be. Alacağım alacağım. Tesbih de alacağım arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar E T S iki modlarını da söyleyin. Onlara da bakacağım. Ee, e, bu arada bu E T S ikinin tabii bir sürü videosu var. Kanalda daha çekeceğim bir sürü American Truck Simulator olsun. Bütün hepsinin arkadaşlar videosu gelecek. Evet, yani arkadaşlar dediğim gibi bu bir sohbet muhabbet videosu. Onun için.
Üşümedin değil mi banyoda? Üşümedin değil mi?
Ha bu arada arkadaşlar benim şey kanalımı takip edin. Aşağı koyacağım. Akvarist Efe kanalını. Oraya da videolar gelecek. Ee, akvaryum işte nasıl tamir edilir diye video atacağım oraya. Oldu. Ah anam ah be, tır yollarda gidiyorum, tır sürüyorum arkadaşlar.
Allah Allah.
Ulan gene yola çıktık be baba. Eyvah.
Bu arada bu E T S iki tır şoförlerini de sürdürmüşler. Adam ey anam ey diyor. Gene yollara düştük anam diyor abi. Tır şoförü, buradan emektar tır şoförlerine selamlar diliyorum bu arada. Arkadaşlar. Allah kolaylık versin. İşleri zor. Yani sürekli oradan oraya git, oradan oraya git, mal taşı falan filan. İşleri adamların zor arkadaşlar. Ah anam be. Ah, araba sürdüm. İstanbul'a, aa yükümüze geldik mi lan? İstanbul mu geçti? Anam özür dilerim arkadaşlar. Şuradan bakarken çarptım yanlışlıkla. Aa L G S geliyor gene. L G S geliyor. L G S. Aa gelmişiz lan yerimize. Ne? Sistem denetim istasyonu geçiş. Sistem. Oğlum be başlayacağım. Şurası mı sistem denetim istasyonu? Dur dur Allah belanı. Ya abi şaka gibi ya. Hay başlayacağım sistem denetim istasyonuna, kaza yaptık. Neyse. Aman bana ne ya. Ama illa bahaneli sistem. Bakın arkadaşlar havuç. Mevcut iş havuç diyor. Havuç taşıyoruz. Havuç havuç. Havuç kırt kırt kırt. Havuç seviyor. Anne havuç vereceğim mi? <laughs> Arkadaşlar ee, havucu bu arada ben yiyorum da. Kendi seviyorum havucu ya. Abi siz de havuç yiyin bak, gözler için iyiymiş ha. Ona göre. Vallahi zormuş abi zor. Bizim için de zor. Bu arada ben bakın böyle şey taşıdığım tır. Havuç taşıdığım tır, evet. Bakalım buradan da bir payımızı alacak mıyız? Evet, az önce biliyorsunuz arkadaşlar arabanın ağzına yüzüne sıçtık. Şimdi geldiğimiz yöne doğru
Bu şarkıyı göndermesi rica ediyorum.
dönüyoruz acı.
Gözünü dinlemiş çok görmüş, gözü gözü açık olmayan etrafına sadece bakmakla yetmiyor. Fakat iyi gözü açık olanlar görmüş kardeşim.
Aha yallaha geldik ha.
İnşallah
Şu sinyal vereceğim bir dakika.
hem de vicdanı olan herkese bu şarkıyı göndermek.
Şöyle bakalım.
Eyvallah.
Bu arada şeyde e, e, American Truck Simulator'da şeyler daha güzelmiş arkadaşlar. Ve orada trafik çok fazla varmış yani. Tır çok azmış ama trafik çok fazla varmış. Ben oynadım. Ee, ama arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Trafikte yani şey tır çok az diyorlar. Abi az değil yani gene E T S iki gibi değil ama tır yani biraz daha var. Çok az. Çok az değil.
Ama E T S iki gibi de değil yani. Çünkü E T S ikide sürekli bir yerlerden tır çıkıyor. Bak mesela şu önümüze tır çıktı. Oğlum bu neden böyle hep tırcı şarkıları? Anam dur dur dur. Şuradan döneceğiz pardon. Yola geçiyorduk az kalsın ya. Evet şuradan şöyle dönelim abi. Dönemeç yapalım. Dön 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 araba dön dön dön. Abi bunlar da şeyler gibi J dokuzlar gibi ağır siklet ya. Zor dönüyor. Arkadaşlar bu araçları burada bilmeyen vardır. Dorseyi takınca o kadar ağır siklet dönüyor ki. Ben kaç tane şahit oldum. Bu arada şuradan da trafik geçiyor. <laughs> Şuradan da trafik geçiyor. Yani bakın az önce de burada tır geçti. Kameraya koydum ya çok daha denetim merkezine mi gireceğiz tekrardan? H G S'ye gireceğim. Geçiş ücretimizi ödeyelim abi. Ayıp, ayıp denen bir şey var. Abi ben niye buraya girdim? Abi bu araba niye burada bir de titriyor? Titreme lan titrek. Devam et lan yoluna. Arkadaşlar niye burada böyle bir şey oldu? Bu arabaya göre yapmamışlar abi. Ee, oradan geçmeyecektik. Yanlış geçtik. Orada geldik mi? Bakayım abi gelmişiz ya. Az kalmış. Abi şuradan döneceğiz abi. Oğlum az önce biz İstanbul'da değil miydik? Neyin kafası bu? Allah. İstanbul'a daha yeni giriyoruz be baba. Avuç avuç avuç. Hoş be. Ne diyor? Denetim sistem denetim merkezi geçiş sistemi mi? Allah gene buraya geldik. Dur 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 dur. Abi şuradan gireceğiz. Arabayı şu anda gaza basmıyorum da. Marşa basacağım şimdi. Dur, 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 dur. Aha şurası denetim merkezi, dur. Abi hemen şuraya baktıracağız herhalde. Enter'a basalım. Pazar ihlalimiz varmış. Hasar ihlalimiz de o az önceki H G S yüzünden oldu.
Ha arkadaşlar ben size hikaye anlatıyordum da bu şey.
Yok, onlara çay koyar.
Ha dur. Arkadaşlar bizim o akvaryum vardı ya, hani kırmızı akvaryum videolarımda gördüğünüz, hani içinde Japonlar olan. Arkadaşlar o akvaryumu annem sağ olsun kırdı. Nasıl becerdi onu anlatayım şimdi size. Arkadaşlar annem şeyde yıkıyordu genelde. Bu arada teyzem bu videoyu izlerse şahit olacak. Ee, genelde mutfakta yıkıyor akvaryumu. Ee, tabii arkadaşlar yerine, yerinde yıkamıyoruz, akvaryumu götürürüz tabii cahil olduğumuz için o konuda pek. Ee, annem de arkadaşlar şeyde, teyzem var diye mutfakta yıkıyor ama teyzem kızıyor. Ee, şeyde yık-, şeyde yıkadı, e, banyoda yıkadı. Fakat arkadaşlar akvaryum kırıldı. Yani bir tane çıt diye ses geldi. Ne oldu dedik abi. Bir baktım abi kırılmış akvaryumun altı. Annem dedi bu akvaryumun altı kırık yapıldı. Annem dedim bu ne kırığı? Onunla uğraşıyoruz arkadaşlar. Yani akvaryumu tamir ettim, mamir ettik. Akvaryum almadık yani Fuat amcam hayatımı kurtardı. Yani onun yerine akvaryum alsam daha da iyiymiş yani, o kadar da uğraşacağımıza. Abi orada geldik abi. Havuçları bırakacağımız lokasyona geldik. Şurada bir sinyal çakalım da. Lan. Şöyle bir sinyal çakalım ne yapalım abi. Adana yollarında, var bu İstanbul yollarında, Allah canını alsın o yerin kollarında. Allah ekber gidiyoruz. Çok güzel dönüş yaptım değil mi lan? Ha bu arada arkadaşlar geldik. Havuç bırakacağımız yere geldik. Havuç götürüyoruz. Havuç havuç. Tavşanları besleyecekmişiz. <laughs> O zaman havucun kilosuna kadar sen biliyor musun? Havuç. Evet, havuçlarımızı getirdik arkadaşlar. Mazot almadan bir şekilde geldik buraya şimdi. Evet, Enter'ı seçelim. doksan T P'ymiş, bunu alıyorum abi. Şimdi şu yükü bir bırakalım. Tabii yükü bırakman için Enter'a da bas diyecek. Bakın Enter'a bas diyor. Basıyoruz abi Enter'a ve işimiz bitti. Evet arkadaşlar bu yükümüzü bıraktık. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Videoma, bu video tabii E T S'den daha gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.